Herkese günaydın. İyi günler, mutlu günler, hayırlı günler. Hava bozdu arkadaşlar. Hava bayağı bozdu. Ve aynen devam ediyoruz. Şimdi bu Fırlamoşki sünnetçi Zao Azat'ı çıkardığından beri piyasada yok. Hani ne oldu Zao, sen erkektin. Hani ne oldu Zao? Geçen gün nasıl bir yokluktaysa azapla, küçük azap varken gitti. Küçük azapa daldı diyorum ya, kızanda ve yemekte Zao tanınmaz bir halde ve Zao şu anda mekanda, Azat'ı açtığım için. Ha bakın orada sesleri geliyor. Oo, pencereyi de kırmış. Zao pencereyi kırmış. Ha burada kızlarımız burada. Ee, kızanları daha var. Ya kayıyor yerler arkadaşlar. Kızanları daha var bitmesine. Ee, böyle idare edeceğiz. Aynen böyle. Sultan Dağı var. Fıstık, Dumo. Yıldız'ı dün akşam çıkardım, gördünüz. Yıldız'ın kızanı bitiyor. Ne oldu Zao? Erkekliğim buraya kadar. Azatto'yu açınca Zaoşki mekana geçti. Dedi ben dedi en iyisi gideyim dedi bir çay içeyim burada. Canımı sıkıyorlar. Bak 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 bak. Kendi mekanında. Lan dur. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Zao hiçbir zaman geri vites yapmaz. Zao normalde Azat'ı döver de dayak yiyeceğim diye korkuyor. O yüzden bulaşmıyor. En kıyıcıları Azatto, en hızlıları da Zaoşki. Diğerleri hızlı olmayı arkadaşlar Zao'dan kaçarken öğrendiler. En hızlıları Zaoşki. En fırlamaları Zaoşki. En kıyıcıları da Azatto. Zao! Ulan diyor, moralim bozuldu şimdi, ne güzel yatıyordum burada. Oğlum Zaoşki, Azatto'nun sana niye o kadar şey yaptığını biliyorum. Irz düşmanısın. En ufak şeyde arkamızı döndüğümüzde hemen dişilere kerkiniyorsun. Geçen gün şurada olay oluyor arkadaşlar, videoda gördünüz. Bir baktım Zao pencereye kerkiniyor.
Abızıttın kıllı bacak Zaoşki. Ee, tamam. İyi. Paça, paça nasıl oldu lan durumun? İyi misin? Düzeldin, düzeldin. Bu sünnetçi Zalo'ya dikkat et. Adam o kadar profesyonel bir katil ki direkt olayı kök, kökten çözüyor. Yani sizsiz de yapamıyor. Canı sıkılıyor Zalo'nun. Hepinizden de nefret ediyor ama canı sıkılıyor tek başına. Direkt diyor ki nasıl yaparım, nasıl yaparım? Problem ne diyor? Problem orası diyor. En iyisi diyor orayı halledeyim ben diyor kökten. Kafam rahat olsun diyor. Azat! Koç! Evet yine bakalım da buradan ne girerler ne çıkarlar. İyi. Sıkıntı yok. Allah'tan böyle yerlerimiz var. Evet. Geçen yorumlarda gördüm. Luna ve Ejder sorulmuş. Ee, Ejder biraz zayıfladı. Bilmiyorum. Ee, onu bu ara özel bakıma alacağım. Ee, gerekirse evde yedireceğim. Ya, Paça! Tasman ne oldu lan gene sana? Paça? He? Mahvoldu paça. Damat paça mahvoldu. Şimdi paçanın tasma gene yok piyasada. Paça zayıfladı baksanız arkadaşlar iki günde. Anne o aç galiba, onu şey yapalım. Paça hadi git. Hadi git karnını doyur. Kapıya geldiğine göre acıkmış. Soğuk ya. Gene eller meller ah. Üşümeye başladı. Mart, Martlığını yapmadan gitmeyecek. Galiba böyle bir hafta falan arkadaşlar ee, bir soğuk yapacak. Şöyle. Kim o? Ay, hareketlere babası bak aynı bak. Dağlara bak. Kim o? Uç kazap. Azat da nereye gitti? İşin kötü tarafı bir kar doldurursa saman sıkıntımız var arkadaşlar. Bu sene gerçekten dayandıramadık. Çünkü hayvanlarımızın sayısı çoğaldı. Ee, ay. Evet şöyle bakalım. Ortalama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. En fazla burada bir sekiz dokuz günlük var. Bunlar kes. Kuzuya veriyoruz. Ee, bir sekiz on gün idare edebiliriz. Çünkü bunun hemen hemen çeyreğin kalıyor o koyunlara. Bir yarım torba şişeklere veriyoruz. Yani bir sekiz sekiz dokuz gün idare edeceğiz. Olmadı bir daha getireceğiz ya da balya al ama saman da gerekiyor. Ee, bu sene gerçekten yetiştiremedik. Bir dahaki yıl e, çok daha fazla almamız lazım ama dediğim gibi belli olmuyor. Yine de geçebiliriz. E, şimdilik durumlar burada böyle. Paşa sahnelere geri döndü.
Arka marka düzeldi, iyi. Ee, geçen yazılmış kurtlanma arkadaşlar. Soğuk havada kurtlanma olmaz. Kurtlanma e, yazın güneşte, sıcak havalarda sineklerin olduğu zamanda olur. Ee, öyle bir problem yok. Aslında bugün bir şey denemek istiyorum. Bilmiyorum. Siz, e, siz de isterseniz yapalım. Paçayı Bozi'nin yanına koyacağım arkadaşlar. E, o esnada paşayı içeri alacağım. Bakalım dün e, Azap'a vermediği tepkiyi Paşa'ya verecek mi? Muhtemel, yüksek ihtimal e, Paşa'ya oraya koymayacak. Hatta e, gerekirse boğuşacak. E, bununla ilgili söyleyebilirim. Yani şöyle söyleyeyim. İnşallah Paça bizi pişman etmez. Bakın e, çok arkadaşımız sizler istediğiniz için ben bu eşleşmeyi yaptım. Normalde arkadaşlar e, tutardım Paşa'yı ne yapar, e, şeyi Bozi'yi ne yapar ne eder, baba Azap'a çekerdim. Bir sürü de yavrusunu verirdim. İşime bakardım, keyfime bakardım ama ben de merak ettiğim için gerçekten Paça ile Bozi'yi eşledik. Ha şöyle söyleyeyim. Çok yakışıklı böyle kitap gibi yavrular çıkacağı kesin. Sadece bakalım cesaret konusunda ne olacak? Hani derler ya, alimden zalim doğar, zalimden alim doğar. E, paçanın altından çok efsane şeyler de gelebilir. Yani bunu aslında e, hem de denemiş olacağız arkadaşlar. Hem de deneyip görmüş olacağız. E, bundan sonraki zamanlarda ona göre devam edeceğiz. E, dediğim gibi yani bakalım. Bir durgunluk var lan sende paça. Ne oldu? He? Herif oldun ondan değil mi? Eşşoğlu eşek seni. <laughs> Tasmanı ne yaptın oğlum ya? Şu tasmanı niye kaybediyorsun sen ya?
Hayda bir geldim. Zao yatmış. Ağam bana tohanma diyor. Azat da başında bekliyor. Ya arkadaş. Bak Zao arkadaşlar, bir arabayla şöyle bir aşağı gittim geldim. Zao hemen çıkmış piyasaya, geldim baktım paça zannettim ilk yatanı. Bak adamı darlıyor ya. Tamam gel buraya. Azat. Bak. Azat ol. Gel hadi gel hadi gidelim hadi. Hadi hadi hadi.
Azap gel. Azap gel benimle. Gel. Nereye gidiyorsun?
İdrar yapacak herhalde, bırak.
Öyle mi yapsın?
Tarafında göstereyim hemen. Mahmut abi bir dur Azap dur. İlk başta elletmiyordu bak gördün mü abi? Bak diş. Aman aman aman.
Tamam tamam, sinir yok.
Damak, damakla beraber.
Sinirlenmek yok.
Onu sabitleyemeyiz değil mi abi oraya?
Dişi mi?
Hı.
Dişi zaten orada çürür kalır. Şeyden çıkmış.
Hı. Yani dedim onu sabitlesen olmaz. Onu direkt damaktan kesip alacağız.
Onu sabitlemenin mantığı yok ki. Yarın bir şey yerken onu koparır yine atar.
Gene ayrılacak evet. Ha, onu alalım abi. Hayvan çünkü sallandıkça ağrı verir. Evet. Tamamdır Mahmut abi, böyle yapalım. Evet, videolarda da söylediğim gibi tek korktuğum işte anestezinin uygulanması. Mahmut abi ona göre bir şeyler ayarlayacak. Az yapacak. Ee, diş, dişini sallanıyor arkadaşlar orada. Yani siz de tahmin edeceksiniz ki oraya böyle dokundukça veya işte bazen işte oluyor çekişmeler, bir, birisini ısırdıkça o diş iyice ağrı yapıyor. Onu, aha Azap aynada gördü kendini. Azap Paşa. <laughs> Hadi bakalım bu işi de hayırlısıyla halledelim. Toz.
Yarım doz yapıyorum. kırk kilo yapacağım.
Tamam abi.
Bu altmış yetmiş rahat gelir ya.
Gelir değil mi yetmiş kilo?
Rahat gelir.
Hı.
Sen yanına bir gel.
Tamam.
İlacını yapayım.
Azap Paşa. O şeydir abi böyle çok... Hop hop hop. Hop hop hop. Tamam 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 tamam. Yo o ısırma şey yapmaz, canı yandı. Yakıyor mu ilaç?
Hmm.
Hı, biraz tamam.
Tamam tamam değil mi?
Tamam şimdi beş on dakika bekleyeceğiz uyumasını. Sonra ikinci anestezi uygulanacak değil mi?
Hı.
Ondan sonra diş kolay. Sonra Azap'ı kucaklayacağım, götüreceğim, bindireceğim arabaya.
Şey biraz da burada kaldı. Bunu yapayım.
Heh, dur bakayım. Tamam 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 tamam. Tamam. Hazır veterinere gelmişken Mahmut abi e, Azap'ı bir kontrol etsin. Tweet var mı yok mu diye. Aslında tweet e, ben de kontrol ettiğimde gayet anlaşılabilir bir şey ama tabii ki Mahmut abinin kontrolüne bir bakalım. E, o bize e, belki var olduğunu söyleyebilir. Bununla ilgili e, Mahmut abiye de soracağım arkadaşlar. E, eşleşme olayını. Evet, Azap birazdan uyur. İlacı aldı. Şu, şu olayı bir, bir hayırlısıyla bir atlatalım. Geçirelim.
Dişini halledelim Azap'ın. Azap. Paşam. Çok akıllı biliyor musun? Azap.
sekiz yaşında.
Evet. Çok akıllı bir köpek. Azap Paşa. Fenomen.
Hmm.
Ha, tabii dünya tanıyor onu. Koç. Ne kadar süre?
Dişine ne oldu?
Vallahi bilmiyorum, o dişi yırtıldı neyse, ya bir şey mi kesti ya da artık yaşlanıyor, damakları da biraz güçsüzleşmeye başladı.
Hmm.
Ne kadar sürede etkisi oluyor ilacın?
on dakika sonra ikincisini yapacağız.
on dakika sonra ikincisini. E, niye götürmedik oraya?
Birazcık daha uyusun. Bırakmaz mı masaj?
Ha, burada yapacağız. Ha, burada yapacağız, tamam.
Ha, burada yapacağız.
Evet, etki yavaş yavaş başladı galiba. Azap. Şu, şu işi bir hayırlısıyla bir halledelim de. Ondan sonrası kolay. Kafayı mı buldun Azap? He? Kafayı buldun mu?
Jel.
Bir tane, bir tane daha yapacağız. İyice uyuyacaksın, tamam mı paşam? Eşek seni. Şu işi bir atlatalım ya hayırlısıyla. Ya yolda gelirken böyle düşündüm ve Allah korusun.
Bunu Murat ha.
Tamam, tamam, tamam Azap. Tamam paşam. Evet. Uykuya geçti. Azap. Ha, tepki veriyor hala.
İkinci ilacını yapacağız daha.
Evet. Azap Paşa. Peki ne zaman ayılır abi işlem bittikten sonra? Yarım saat, bir saat içinde kendine gelir mi?
Bir saat, bir buçuk saat ancak ama tam kendine gelmesi beş altı saati buluyor.
Anladım. İkinci doz yapılacak. Tamamen
Peki o tabii dana, dana durumu nasıl? Ben bilmiyorum, kan yeni vuruyor ama gerek yok değil mi?
uyuduktan sonra operasyona başlayacağız.
Gerek yok.
Azap.
Sonra şey yapalım.
Tamam paşam.
Vitamin verelim.
Keyfin nasıl?
Bir işe bak öyle duruyor aslında.
Azap'ım benim paşam.
Oynuyor oynuyor yani.
Babasının paşası.
Bunlar o zaman bir de ona da antibiyotik verelim. Ona da antibiyotik verelim.
Babasının eşeği.
Şişliği varsa. Ondan
Mahmut abi, bunun etkisi ne zaman?
hemen başlıyor bu.
Hemen başlıyor. Evet, şu aletlerle mi yapacağız? Bunlar nedir abi? Ha, bu şey e, dağlayacağız.
Koter dağılacağız. Burada dikiş atacaksın.
Buraya kaldıramayacağız. Yani kaldırmaya kaldırırız da sığmaz. Yani affedersiniz.
Kaldırabiliriz.
Abi yok.
Sığdırırız.
Kıçı bu tarafa düşer.
Yok yok sığdırırız dur.
Başı bu tarafa düşer.
Dur dur sığdırırız. Ben buraya sığdırırım.
Sığdırır mıyız?
Ha.
Tamam, bu kaldıralım o zaman. Bakalım Azap'ı nasıl tutacağım abi şöyle.
Oradan al bak. Ayaklarını sığ, sığdı ya.
Oo!
Tamam.
Çok ağırmış gerçekten. Heh, tamam sığdı. Ama aa yanlış.
Ha. Dişi. Bak dişin durumu bu.
Çıkmış zaten. Biz sadece damağı kesip alacağız.
Bak abi bir dakika. Bak çıkmış. Diş yerinden çıkmış.
Hmm.
Sadece şurayı kesip alacağız abi.
Anestezi bu.
O da mı?
Dişçiler, dişçiler diş çekmeden önce sıkıyor ya.
Bu da mı uyuşturuyor?
Aha.
Ha iyi.
Lokal.
E onu direkt yapsaydık abi.
Ama bırakmaz.
Olmaz ki. Durur mu bu ya?
Durmaz ha.
İmkansız bir şey. Sen dişini çektirmeden önce bunu basıyor, sonra da iğne yapıyor ya.
Hmm.
Önce bununla uyuşturuyor. Sonra iğne yapıyor.
Hmm.
Şimdi bu bölgeye uyuşturacak olduğu gibi.
Çok iyi. Baksana abi. Yerinden çıkmış.
Tamam, dişi bitmiş ya.
Orada bakıyorum.
Kuteli ayağına. Yoksa sorun yok.
Ama tabii ağzının arasına yine bir şey koyalım ona. Bak. Hı hı, koyalım.
Çene için mi?
Evet. Şu an çünkü tam şeyde değil ya.
Tahmin etmiyorum. Yo, yarım dozda yaptım ama sorun yok. Şöyle şunu atayım ama.
Bak görüyor musun?
Isırır mı diyorsun abi?
Birdenbire şey yapmasın diye.
Baksana oğlum.
Gerçi ısırmaz da şöyle dursun bu.
Dikkat edelim abi. Gene uyanır mı uyanır. Isırık. Çenesini sıkar.
İşte o yüzden
Sıkıntılı bir operasyon ya.
çok anestezi de veremedik ya. Ne kadar olsa şu an hala.
Bak abi. İyi. Fazla bir şey hissetmiyor. Ah, işte kurtardık. Şuna bakabilir miyim abi?
Hı hı.
Ama tabii orada küçük bir parça var ama o şey almaya gerek yok ama.
Olay bu işte arkadaşlar.
Bence olmayacak.
Diş böyle
Çek istersen şeyi. Ha, şey girmiş arasına.
yerinden çıkmış.
Şey, ot girmiş.
Ha, ot girmiş.
Hmm. Şimdi bende ağrı kesici var abi. Sen ağrı kesici yapmayacaksın galiba.
Hmm, bu şimdi kendisi kapanacak buranın. Hiç dikişe bile gerek yok şurada.
Bakayım abi. Hı, tamam.
Şöyle diksek.
Yok yok, dikiş, dikiş hiç gerek yok.
Zaten rahatsız edecek onu.
Daha dikiş onu iyice mahveder. Çünkü orası çok ağrı verici bir yer.
İyi, kanama da olmadı.
Hı.
Kanama olmadı. Koterden dolayı.
Hı hı.
Şey olur mu peki ha Mahmut abi, dağılayalım öyle.
Dağılıyorum zaten, sorun yok.
Hı. Şey olur mu peki abi? Yani sürekli ağrı yapmaz değil mi orası?
Yok yok.
Bir iki gün ağrır geçer.
Hı hı.
Ben ona o zaman yirmi dört saatte bir o dediğin e, bendeki ağrı kesiciyi vurayım. üç gün dört gün boyunca. Zaten tepkisine göre anlarım ben onun ağrıyor mu ağrımıyor mu.
Ama yarın vurabilirsin anestezinin etkisi geçtikten sonra.
Tamam, yarın vurayım, evet.
Hı hı.
Evet, olay bu arkadaşlar. Bu işi de hallettik. Yani bunu veterinere getirmeden, anestezi uygulanmadan olacak iş değildi. Tamam, iyice güzel dağladık orayı. Tamamdır. Abi protez diş yapılıyor mu köpeklere? Yapılıyor ama
Yapılır ama yani bununkini bu bölge bu, şu, buraya yapılacak bir durum yok yani.
kalmadı değil mi? Evet.
Hı hı.
Şurayı bir göstermek istiyorum. Tamamdır. Diş yerinden çıktı. Bura dağlanıyor. Şurayı şöyle bir alsak mı abi? Dışa doğru çıkan yer var ya.
Kanama yapar. Gerek yok.
Öyle mi?
Tabii orijinal buranın dokusu zaten tutmuş.
Tamam, evet, bo- bozmayalım.
Sadece bu bölgede hafif bir kanama yapacak alan vardı. Orayı dağladım.
Hı hı.
Bence hiç gerek yok. Orayı bozduğumuz zaman daha kötü olur.
Tamam, o zaman evet. Tamamdır.
Kanaması daha fazla olur. İyileşecek alan daha fazla olur. Hiç gerek yok. Şu an gayet iyi oldu bence.
Şu arayı sadece bir daha bir silebilir misin Mahmut abi?
Tamam abi, çok güzel.
Şurayı.
Hadi bakalım, bu iş bitti.
Hı hı, orayı.
Sorun yok.
Tamam değil mi?
Yok. Problem yok.
Eline sağlık abi.
Geçmiş olsun.
Tamamdır. Şimdi biz ne yapacağız? Arabaya.
Ha, araba yaptım.
Ben o zaman babamı çağırayım, babam gelsin beraber götürelim. Azap.
Yok, genel durumu gayet iyi. Yarım dozda yapmıyor bak.
Tamam. Nefes alıyor.
Nefeste sorun yok.
Tabii tabii, yok problem yok.
Ya
Yolda arabanın arkasında rahatsız olmaz değil mi abi?
arabanın arkası çok aşırı süratli sağa sola girerken dikkatli gireceksiniz.
Yok. Hafif hafif, evet. Tamam.
Boynu katlanmasın sadece, orada ona dikkat.
Zaten yirmi beş kiloya göre yaptım ben anesteziyi.
Hı hı. Tamam, ben onu güzel bir şekilde yatıracağım şimdi tek başıma.
Hı.
Aa, çok ağır yok. Acayip ağır. Maşallah. O böyle yapma. Boynuna, boynunu tasma yapma.
Hadi gayret. Evet arkadaşlar. İyi değil mi abi böyle?
Öyle iyi. Dikkat edeceksiniz giderken.
Tamam. Tamam iyi. Nefes alıyor güzel. Hiçbir şey yok. Ben giderken gene şimdi kontrol ederim.
Hı.
Yatış duruş güzel.
İlk bir hafta çok sert kemik falan bir şey vermeyin. Böyle beslemeyeceğim.
Tamam abi. Sen şimdi ekstra bir şey yaptın mı? Dişine bir şey sıktın galiba.
Dişine sıktım ben her şey. Hani mikrop almasın diye.
Ben yarın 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 bu saatlerde o ağrı keseceğim, bir tane vurayım.
Evet.
Bir tane daha vurayım, daha vurmayayım daha.
Yeterli oldu.
Ağrı olmaz. Zaten ben bakarım abi. Tamamdır. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, Azap'ın bu durumunu hallettik. Hayırlı olsun bakalım. Hadi şimdi biz gidelim.